Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bayağı bir şey hazırladım yine sizler için. Çok hızlı biçimde nokta atışı, önemli şeylere değinerek ilerlemek istiyorum. Sosyal medyayı hepimiz takip ediyoruz. Sosyal medyada yazılan birçok şeyin de yanlış olduğunu aslında düzeltmeye çalışıyorum. Özellikle yatırım konusundaki teknik şeyleri düzeltmeye çalışıyorum ve bunları detaylı biçimde YouTube'da, bu YouTube kanalında sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bugüne kadar birçok teknik konuyu değerlendirmeye çalıştım. Herhalde en başında düzeltmeye çalıştığım ya da düzelttiğim şeylerden bir tanesi temel analiz konusu olmuştur. Temel analizin nasıl yapılması gerektiğini anlattım ve bunları da örneklendirerek sizlere gösterdim ve bu sayede birçok şirketi ve birçok sektörü potansiyelini çok çok daha iyi kavradınız. Dolayısıyla şuna dikkat etmenizi sadece rica ediyorum. Ben Türkiye'deki büyük bir aslında kitleyi değiştirmeye çalışıyorum bir yandan. Borsacı dediğimiz zihniyeti değiştirmeye çalışıyorum. Bu zihniyeti yatırımcı zihniyetine çevirmeye çalışıyorum. Borsaya bir kumar olarak bakmayın. Borsada gerçekten doğru şirketlere doğru zamanda yatırım yaptığınızda çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Paranızın zaman değerini üzerine çıkabilirsiniz ve borsa dolardan da altından da gayrimenkulden de en iyi yatırım aracı olacaktır. Olmuştur da ama doğru hisseleri seçerseniz ve doğru stratejilerle portföyünüzü yönetirseniz. Ama herkes bu konuda çok fazla yetenekli değil, çok fazla bilgisi yok. Bilgi kısmını ben çözmeye çalışıyorum. Yani sizlere bir sürü şey hazırlayıp anlatmaya çalışıyorum. Yetenek kısmı biraz sizin üzerinize ne koyacağınızla alakalı. Dolayısıyla zihniyet çok önemli arkadaşlar ve sosyal medyada içerik oluşturanların birçoğunun maalesef finans ya da ekonomi altyapısı maalesef yeterli değil ve özellikle 2020 öncesi borsada olan birçok arkadaşım borsacı zihniyetinde olduğunu düşünüyorum. Çok az yatırımcı zihniyeti var. Yeni giren arkadaşların çok daha fazla yatırımcı zihniyetinde olduğunu sıfırdan başladıkları için düşünüyorum. Çünkü borsa 2000 belki 20 yılına kadar çok düşük katılımcı varken forumlardan takip edilen bir sosyal medyada o zaman çok daha yaygın değildi. Borsa konularında çok fazla hesap yoktu. Ben de hesabı yeni açtım. Biraz bu zihniyeti değiştirmek için ama forumlardan hala da vardır herhalde hisse birbirine soran, yatırımla ilgili borsaya bakış açısı böyleydi. Şu hisse yükselmiş, şu hisse satılmış vesaire. Çok fazla bunlara girmeye gerek yok ama var olan yanlışları değiştirmek zor oluyor. Bazen sıfırdan bir şeyleri öğrenmek ama doğru kişiden öğrenmek, doğru kişilerden bunu öğrenmek gerçekten çok çok önemli. O yüzden lütfen borsacı insanlardan uzak durun, yatırımcı zihniyetinde olun.
Ben bu yüzden dün birkaç konuyu da birleştirerek şunu söyledim. Kazanmak zihinde başlıyor ve zihinsel olarak zihnimizi değiştirdiğimiz zaman kazanıyoruz. İki sebep var bunda değinmek istedim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar. Dün yani birkaç aslında ben çoğunlukla temeniz videolarını hep detaylı paylaşıyorum ama mesela bazı bu hareket eden enerji hisseleriyle ilgili paylaşım yaptığımda mesela enerji hisselerinde spekülasyon yapıldığı yazılmış. Bir tanesi bu kaybeden zihniyet. Çünkü arka planda ben 1,5 senedir herhalde anlattığım tek şey var. Bu sektör büyümeye devam edecek. Ben bunu anlatmaktan dilimde tüy bitti ve bunları sizlere hep raporlarla anlattım. Yeri geldi işte ulusal küresel raporlarda anlattım yeşil ekonomiye nasıl para gireceğini. Yeri geldi Türkiye'nin bu işte ne kadar potansiyeli olduğunu, Türk şirketlerinin ne kadar potansiyeli olduğunu ve Türkiye'de sağlanan destekleri. 13 Haziran'da işte video koydum. Çok hızlı büyüyecek 7 senedi, 7 hissesenedi diye. Sizlere ben hisse senetleri alın, satın, artacak, yükselecek demiyorum. Haberin hangi hisselere etkileyeceğini anlatmaya çalışıyorum. Bunları da yorumlamaya çalışıyorum. Küresel elektrik incelemesi raporuna göre küresel elektrik talebi 2022'de bir önceki yıla göre %2,5 arttı ve arkadaşlar daha da artmaya devam edecek. Şu anda hepinizin almaktan cesaret edemediği hibrit ve elektrikli araçlar bundan 5 sene sonra hepimizin hayatında öyle bir olacak ki birçoğunuz belki inanamıyor şu anda ama olacak arkadaşlar. Çünkü çok büyük regülasyonlar devreye girdi ve elektrikli araçlar artık bütün otomotiv camiasında var. Avrupa'da birçok şehrin merkezine giriş sadece elektrikli araçlarla oluyor. Tüm bunları düşündüğünüzde elektrik talebi var olarak artmaya devam edecek ve bunların hangi şirketlere yaradığını bugün borsaya baktığınızda 50 tane elektrik enerji sektöründe şirket var. Bunların hepsi doğru şirketler değil, doğru sektörlerde olsa da doğru iş modellerine sahip değiller. Bu temeniz videolarında ben 30'dan 40'a yakın şirket anlattım. Lütfen buradaki enerji şirketlerinde o ayrımı anlattığım videoları da izleyin. Bunlar sizin kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardır. Dolayısıyla daha dün de açıklama oldu. Yenilenebilir enerji payını 55'ten 65'e çıkartacağız. Arkadaşlar çok uzun vadeli bir trendin başındayız. Sadece örnek olarak bu şirketi karşınıza çıkartmak istedim. Çünkü Smart Güneş'i örneğin ben anlattığımda sizlere sektörel analiz nasıl yapılır? Her videoda bunun önemini bahsediyorum. Smart Güneş'i anlatırken daha çok bu sektörün ne kadar büyüme potansiyeli olduğunu Türkiye'de ve tüm detayıyla anlatmaya çalıştım. Bazen videolar uzun geliyor ama izleyenler çok çok şeyler öğreniyor. İşte yeni gelişmelerden bir tanesi Çin'de örneğin sahraların üzerine güneş panelleri döşeniyor. Güneş panelleri artık birçok sakin suya döşenmeye başlandı.
Ve bir sonraki seviye dediğimiz depolama konusunda yakın zamanda dünya gündemini, Türkiye gündemini, Avrupa gündemini çok çok meşgul edecek konulardan bir tanesi. Bunları da tweet atıyorum ama YouTube'da da bu şirketleri zaten anlattım. Dolayısıyla sektör çok büyüme içerisinde ve şirketlerin de hisseleri de tabii ki hareket ediyor. Siz spekülasyon yapılıyor diyebilirsiniz. Siz kademe analizi takip edebilirsiniz. Siz böyle teknik analiz yapabilirsiniz ama gerçek yatırımcı arkadaşlar benim burada gösterdiğim şeyleri aslında yorumlayarak bu şirketleri yakalıyor. Bundan sonra da böyle olacak. Siz borsaya ne derseniz deyin, bugün borsayı oluşturan temel değerler şirketlerin bulundukları sektör, o sektörde elde ettikleri kar ve kötü bir sektör bile olsa, iyi bir sektörde kötü bir şirket bile olsa büyümeye devam ediyor. Ama burada işte temel analizin detayı önemli hale geliyor. Dolayısıyla bu üçgeni herkes çok iyi biliyor. Bu kanalda her sektöre analiz yaptığımda özellikle bu şirketleri çok anlattım. Bu olay en tepede bitiyor. Sizin hiç yapmadığınız büyük kararlar en tepede alınıyor. Regülasyonlar, devletin aldığı kararlar, devletin verdiği demeçler, hükümetin verdiği demeç yani daha doğrusu. Buralarda çok büyük ekonomik aslında detayları yakalarsanız hangi sektörleri nasıl yansıyacağını görüyorsunuz. Dolayısıyla yenilenebilir enerji şu anda büyüme evresinde olan şirketlerden, sektörlerden en büyüğü olduğunu düşünüyorum ve daha önce size sektörel analizde sektör hayat eğrisinden bahsetmiştim. Her sektör farklı dönemlerindedir. Dolayısıyla enerji sektöründe böyle şuralardayız. Yani gelişme dönemindeyiz ve bu gelişme döneminde cirolar artar, çok fazla cirolar artar, rekabet artar. İşte Arçelik bile güneş paneli üretiyor. Bir noktadan sonra olgunluk dönemine gelecek. Tam olarak o dönemi bilemiyoruz. Bu biraz arz taleple belli olacak ama şu anda gelişme dönemindeyiz. Dolayısıyla bu şirketler her gün deli gibi iş alırken enerji sektöründe hem yurt içinde hem yurt dışında tabii ki hisse fiyatları yukarıya gidecek. Çünkü şirketler günün sonunda kar edecek arkadaşlar. Piyasa bunları fiyatlıyor. Ben bu konuya çok fazla anlattım. Temel değerleri de anlatmaya devam edeceğim. Şimdi bu konuları anlatınca hocam buradan alınır mı şuradan? Bunlar tamamen sizin karar vereceğiniz şeyler. Ben temel videolarında detaylı biçimde fiyat tahminlerimi yaptım.
Temellere dayandırarak. Ama örneğin sizlerle de sürekli sonuçta bir şeyin fiyatı sürekli artmaz değil mi? Kar realize olur ya da mesela borsada 6 aydır sene başından seçime kadar başka şeyler fiyatlandı. Borsa böyle bir yer. Eğer siz kesin garanti istiyorsanız başka bir yere gideceksiniz. Çünkü bu enerji fiyatları, yani bu enerji hisseleri bir noktada kar realizasyonu olacak. Birileri satacak, düşecek. Buralarda işte sizin beceriniz ortaya çıkacak. Yani neyi nasıl takip ettiğiniz. Ben bu dalgaları en başında yakalamanız için size faydalı olmaya çalışıyorum ve sizinle analizler paylaşıyorum. Kafama göre şu hisse uçacak, şu hisse kaçacak tarzında şeyler yapmıyorum. Sizlere hep analizle neyi nasıl yaptığımı gösteriyorum. Çünkü amacım gerçekten kimseye bağlı olmadan yatırım kararlarınızı kendiniz vermeniz. Örneğin 11 gün önce borsa dolar bazında hedef ve primlenecek hisseler. Ne dikkat etmiştik burada? bist 100 dışına bir giriş son 1-2 günde olmuş. Enerji şirketleri başta olmak üzere bist 100 dışı şirketlere para girişi dedim. Görüyorum dedim. 30-40 kazandıracak büyüme hisse senetlerinden bir yatırım fonu anlattım size. Bu buy kodlu fondu. Buy kodu 1 liradan bugün 1.10 liralara geldi. Pazartesi muhtemelen cuma günkü artış da herhalde pazartesi de devam eder. Yansır %10. Bir haftada %10. Sadece fon bu. Hisseler çok daha fazla kazandırdı. Ben bu fonu tanıttığımda videoların altındaki yorumlara bakın. Ne vardı biliyor musunuz? Bu fonun şeyi çok yüksek, komisyonu. İşte bu yüzden ben kazanmak zihinde başlıyor diyorum. Bazen biz yatırımcılar, ben sizlere analiz programları gösteriyorum. Bu analiz gerçekten bu işte bir şeyler yapmak istiyorsanız kendi kendinize bazı analiz programlarına para vermeniz gerekiyor. Bu analiz programları sizi çok öne çıkartacak şeylerdir. Bizim yatırımcımız ama şunu istiyor. Hiçbir şeye para vermeyeyim. Hiç benim param azalmasın. Hep yukarıya gitsin istiyor. Sıfırdan böyle 10, 15, 20 araba nasıl mesela sıfırdan başlar 100'e gider sonra tekrar sıfır, hep böyle olmak istiyor. Arkadaşlar bu kafadaysanız siz borsaya hiç bulaşmayın. Çünkü borsada yeri gelecek o sıfır 100'e vuracak, yeri gelecek o sıfır eksiye düşecek. Borsa böyle bir yer. Bunu herkes kaldıramayabilir, herkes yönetemeyebilir. O yüzden bir kez daha hatırlatmak istedim. Siz düşük komisyonlara takılırsanız bazen işte böyle çok büyük yükselişleri de kaçırmış oluyorsunuz. Bana bu borsaya yeni katılan kişilerin en çok sorduğu soru ne oluyor? Hangi aracı kurumda hesap açmalıyım? Benim de klasik cevabım hiç değişmez. Bunu takipçilerim çok yakından bilir, öğrencilerim. Hangi aracı kurumda hesap açtığınız hiç değişmez. Ben komisyonlara çok bakmıyorum. Sizin aldığınız şirketlerdir. Dolayısıyla sürekli işlem yapmıyorsanız ki de yapmayacaksınız gerçek yatırımcı olduğunuzda. Çünkü borsacılar sürekli işlem yapar, sürekli kademe takip eder, sürekli böyle fiyat grafikleri takip eder. Yatırımcılar işte burada gösterdiğim şeylere bakarlar.
O yüzden hangi aracı kurumu seçtiğiniz önemli değil. Önemli olan hangi hisseyi ne zaman seçtiğiniz. Şimdi bu videonun başında böyle biraz kendi düşüncelerimi, duygularımı anlatmak istedim. Özellikle yapılan yorumlar, enerji hisseleri vesaire. Bir uyarıyı da yapmak isterim. Ama yine size bir şeyler öğretmeye de çalışıyorum her noktada. Endeksleri takip edeceğiz arkadaşlar. Hangi endekse para girişi var? Bu çok önemli. Çünkü biraz önce gösterdiğim teknik olarak buradan anlıyoruz. Bunu mesela Finnet tarzında programlardan takip edebiliyorsunuz ya da TradingView'da bist endeksleri koyarsınız. Burada bakarsınız hangi endekse para girişi var. Endeksi takip etmenin önemi şurada aslında yer alıyor. Sektörel analizde biraz önce göstermiştim ya üçgen. Hangi sektöre para giriyor? Biraz bunu işte yakalayabilirsiniz. Bu noktalar temelle tekniği birleştirdiğiniz noktalardır. İşin %80'i temel analizdir, doğru şirketlerdir, doğru sektördür. %15'i, 20'si de teknik analiz diyeyim. Tabii ki psikoloji boyutunu vesaire katmıyorum. Sadece temel teknik anlatıyorum sizlere burada. Dolayısıyla öyle çizgi çekeyim, buraya gitsin falan vesaire. Gerçek yatırımcı çok fazla bunlarla uğraşmıyor. Ben ne kadar uğraşıyorsam, nasıl trend takibi yapıyorsam zaten sizlere bunu anlatıyorum. Şimdi önemli noktalardan bir tanesini bugün bir kez daha dikkat çekiyorum. Videonun sonuna kadar izleyenlere de ufak bir armağanım olsun diyeyim. Öğrenme. Çünkü burada en önemli şey benim en azından amacım bir şeyler anlatmak faydalı biçimde. Mesela burada elektrik endeks dediğimiz enerji şirketlerinin çoğunluğunun içinde olduğu tarihi yüksek seviyesine geliyor. Bu şu demek, yani muhtemelen kıracaktır. Ne zaman kıracak bilmiyoruz ama son dönemde ciddi primlendi. Kırıp tekrar buralar destek olarak çalışabilir. Özellikle en çok yükselenlere baktığımızda bakın ilk 5'te 3 tanesi enerji şirketi. BioEn'le ilgili de vakti gelmişken söyleyeyim. BioEn'i anlatırken çok detaylandırmıştım. İyi dinlediyseniz şirketin 2023 yılının çok borçlu olduğunu, döviz borcunun çok olduğunu, 2024 yılından sonra bu borçların azaldığını söylemiştim. Dolayısıyla o bilançoları takip etmek lazım ama FK ile ilgili söylediklerim zaten oldu. Dolayısıyla mesela BioEn'e ait enerji santrallerinde bir elektrik üretiyor. Ne yapıyordu bu şirket? Çöpten elektrik üretiyor. Elektrik fiyatlarına tavan uygulanırken, elektrik şirketleri kar etmezken BioEn'in tabii ki 2023 yılında diğer enerji şirketlerine göre geride kalması son derece normal. Bu yorumlamayı benim yapmama gerek yok. Bu yorumlamayı siz de yapabilirsiniz. Temelinizde çünkü bu şirketin nasıl para kazandığını anlattım. Dolayısıyla şu soruyu sormak borsacı zihniyetinin sorusudur. Hocam şu hisse neden hareket etmiyor? Şu hissede neden bir şey var? Şunu soruyu sorun kendinize. Bu şirketin Konjüktüründe para kazanmasında şu an arttıracak bir şey var mı? Ne arttırıyor, ne azaltıyor? Lütfen bunları sormaya çalışın. Yatırımcılarla borsacıların bakış açıları farklıdır. Ben Yatırım 101 YouTube kanalında yeterli vakit geçiren herkesin yatırımcı olduğunu, olabileceğini kesinlikle düşünüyorum. Dolayısıyla gitmeyen hisseler, giden hisseler, bu aradaki farkı çok çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Son olarak çok önemli bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Şimdi enerji şirketlerini portföye eklemiş ve çok iyi paralar kazanmış olabilirsiniz. Yorumlardan en azından bana yazılan yorumlardan bunu görüyorum. Dün de çok fazla yazıldı. Bunlar tamamen sizin başarınız. Ben size alsat demiyorum. Ben size şirketleri anlatıyorum. Sektörleri anlatıyorum. Günün sonunda doğru işlemleri yaparak, doğru şirketleri seçerek, doğru portföy oluşturarak kazanan sizler oluyorsunuz. Tebrik ederim. Şimdi benim öğretmeye çalıştığım şey, daha önce de bunu aslında anlatmıştım sizlere ve yine enerji hisselerinde inanılmaz primler ve çok ciddi rekorlar olduğu zaman 24 Ekim tarihinde portföy dengelemeyi anlatmıştım. Bir kez daha tekrarlamakta fayda var. Hemen Nasdaq'a dönelim. Nasdaq'ta hatırlarsanız geçen hafta duyuruldu. Bu hafta da yapılıyor. Yapıldı diyebiliriz hatta. 5-7 tane teknoloji şirketinin değeri çok fazla arttığında Nasdaq 100 endeksi rebalancing yaptı. Bunların ağırlığını düşürdü. Dolayısıyla arkadaşlar bazen çok aşırı değerlemeler olduğunda portföyünüzde yüksek yüzdeler ortaya çıkabilir. Bakın bu gördüğünüz örnek bir portföy, asla bir yatırım tavsiyesi değil. Bunlar benim anlattığım şirketlerden bir portföy oluşturduk. Örnek anlatıyorum arkadaşlar. 5000 liralık para attınız. 3 ay sonra farklı değerlemeler oldu. Hisse fiyatları arttı. 6 ay sonra hisse fiyatları öyle bir arttı ki siz başlangıçta %10 eşit bir portföy oluşturmuşsunuz. Portföy oluşturmak çok önemli. Ben burada size hisse portföy yönetimi eğitiminde verdiğim aslında sabit oran stratejisinin çok basit uygulamasına bahsetmiştim. Siz bunu kendiniz de uygulayabilirsiniz bilmeseniz de, çünkü şu an anlatıyorum. Örneğin %10'luk bir sepet yaptınız. 6 ay sonra bazı hisseler çok değerlendi ve böyle dağınık bir yapı oluştu. Hoşunuza gidiyor olabilir, çok iyi para kazanmak çok güzeldir. Yükseleni satmak değil de portföyde ağırlık azaltıp ağırlık dengelemek özellikle doğru zamanlarda çok gerekli oluyor. Çünkü hızlı yükselenler hızlı düşebiliyor. Bu portföy yüzde çok dengeliyken dengesiz hale geliyor. Bu tarz zamanlarda nasıl Nasdaq'ta rebalancing yapılıyorsa siz de bazı şirketlerin ağırlık azalt, ağırlık arttır yapabilirsiniz. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Şirketlerin daha gideceği yer görüyorsunuz teknik olarak. İsterseniz yeni paranız varsa yeni para ekleyerek de ama şu hisseleri ekleyerek de bunu yapabilirsiniz.
Bu riskinizi daha dengeli yönetmek istiyorsanız uygulayacağınız bir strateji. Şimdi ben böyle bir strateji anlattığımda herkesin bunu yapması gerekmiyor. Herkes öncelikle nasıl bir portföy oluşturduğu, nasıl bir sepeti var, nasıl bir risk profili var, nasıl bir yatırım profili var. Bunların hepsi çok önemli. Lütfen tümevarım yapmayın. Sadece bazı kişiler için uygun olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu portföy yönetiminde arkadaşlar mesela çok yükseldi satayım, çok düştü düşeni alayım. Bunların hepsi teknik olarak yapılması gereken şeylerdir. Ve hiçbir zaman 0-1 mantığıyla işlemez. Terazi mantığında onlu bir terazi düşünün. Ağırlık bir tarafa arttığında çok hassaslaşır. Biraz daha o ağırlığı azaltmanız lazım. Ama bunu yani araba sürerken direksiyonu böyle yumuşakça nasıl çeviriyorsunuz? Böyle çevirmeniz lazım. Bir anda ben işte burada çok yükselenleri satayım, en düşüklere gireyim. Geçen sene de mesela bunu yapıp buradaki en düşüklere Logo'ya, Deva'ya, işte Vesbe'ye, Ereğli'ye koyduysanız mesela bu enerji yükselişini kaçırmış olabilirsiniz. Dolayısıyla buna çok dikkat etmek lazım. Hangi zamanda nasıl uygulanır, kimlerin uygulaması lazım. Portföyde hiçbir zaman 1-0 mantığı yoktur. Ağırlık azalt, ağırlık düşür vardır. 6 ay bu enerji şirketleri hiç gitmediğinde bist 100 şirketleri, bist 30'lar gitti. Şimdi bunlar gidiyor. Dolayısıyla temel ne olursa olsun bazı hisseler bazı zaman gidiyor, bazı hisseler bazı zamanlar gidiyor. Bunlar için de bu sektörlere para girişlerini takip etmek, konjüktürü takip etmek çok çok önemli. Ben bu rebalancing konusunda en basit söyleyeceğim. Umarım anlaşılır olmuştur. Çünkü detaylı biçimde şu videoda da anlatmıştım. Hisse portföyü nasıl yönetilir, Yatırım 101 yazdığınızda bu videoya ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla detaylı biçimde arkadaşlar sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur diyeyim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.